Everything changes.
Merhaba arkadaşlar, ben Metekan. Elmas Gamer kanalına hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Pixel Gun 3D'de çok güzel bir duyuru bulunmayacağım. Oynayacağız, çok eğleneceğiz. Uzun zamandır bilmiyorum ya, Pixel Gun 3D'yi çok seviyorsunuz arkadaşlar. Bir de arkadaşlar yeni introm var. Kendime intro yaptım. Yeni bir intro, artık introyla videolarıma başlayacağım. Zaten bu videodan da anlayacağınız üzere intro bu videoda olacak. Aa bak, istediğim şey çıktı. Please. Bak bomba lazımdı 2 gündür. Bomba çıkmadı, çıkmadı, çıkmadı. En sonunda şimdi mi çıkıyor lan? Nasıl bir bombaymış merak ediyorum. Yani bu bana 2 kat daha fazla. İyi diyoruz. Ve bende bu var. Normalde bu olacak. Bende bu var. Normalde bu olacaktı. Neyse başlayalım. Battle Nova. Hemen çok güzel bir savaşa başlayalım. Come up Survivor Deathmatch. Deathmatch'e girelim. Deathmatch. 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 Petimiz var mı hala? Merak ediyorum Deathmatch'te ya. Peti var mı? King Red. King Red ne? The Boys. The Boys. The Boys. Pet yok. Çok kötü neyse. Chest'imi çaldı. Chest yok. Chest kalmadı. Çıkamıyorum da. Ha işte. Öldü. Git. Yürü git. My God. My God. Last Survivors. Adam oyundan çıktı. Ben bununla. Tamam. Ben bununla. Adam kaçar. Ya. Oha neye gitti lan?
Hadi be. Finish the match. Adamı öldüremedik. Neyse çıkalım, başka bir deathmatch'e gidelim. Deathmatch, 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 match, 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 match.
Welcome back. So I got to play Lords Mobile.
Bu çok kötü ya.
It's a free-to-play game. We have these
Adama bak. Noob'un teki. Come up Survivor'a gireceğim. La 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 la. La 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 la. Bile Block Sivas isteyenler için Block Sivas da çekerim. GTA'nın Minecraft hali. GTA 5 kadar şey değil de. GTA 5'in yine yani öyle şey değil. Pek değil. İyi ama ooo arkadaşlar, aldığımız şeyi unutmayalım. Ben bütün her şeyi, sniper hariç bütün her şeyimi değiştirmiştim en son. Yani size sürpriz yapayım dedim. Oh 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 oh, aferin aferin. Akıllı üstü olun. Sizi temiz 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 temiz. Aferin, temizsiniz artık. Bu ne, merak ettim ya. Aha! Üstüne basınca patlıyorlar. Oh my god. Hadi gel. Gel. Patladın. İyi patladın da öldü. Ben canımı doldurayım en iyisi. Geliyor geliyor. Oh my god geldi. Oh my god geldi. Öleceğim. Çok pis öleceğim valla. Geç.
Hop hemen sağ. Ama bayağı iyiymiş. Bir tarafa koyarız bundan sonra. Kim ne gelirse ölür yani. Bak şu yere ben yokken çok robot geliyor. En fazla gelen bu taraf bak bak. Bak uzaklaşacağım. Dur dostum. Bir uzaklaştım. Attım. Tamam gelsinler. Oh my god. Bu ne hariç hepsi öldü. Bak bak. Oh my god. Oh my god. Arkadaşlar elimdeki çok güzel bir silah. Bayağı beğendim ben. Uuu, bayağı işe yarıyormuş şu bombaya. Oh. Senin temizlenmeye ihtiyacın var. Senin donmaya ihtiyacın var. Senin kafana ihtiyacın var. Yok. Ben şu an birinciyim arkadaşlar. Oh. Oh temizlenir. Oh. Oh ne güzel. Medkit. Aldım işte. Geber lan. Tavşanı hareket yapma. Tavşanı hareket yapalım. Vallahi ağzına yüzüne. Kıyarım. Yok. Ben bir tarafa atmak istiyorum. Ateş. Of. Oh. Oh my god. Oh my god. Ne patladın oğlum sen? Şaşırdım ne patladın ya. Oo. Bu puan kasmak için bir de ya. Bayağı puan kastırıyor sana. Oh, oh, oh. Headshot kafasına orada en baştan başlatabilirsiniz. Neyse ya. Aa! Çok sıkıldım, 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 sıkıldım. Çok saçma, çok sıkıldım. O kadar sıkıldım ki bilemezsiniz arkadaşlar. Sıkıldım, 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 sıkıldım. Her zaman sıkıldım. Evet, sıkılmadım. Çok güzel. Sıkılmadım, evet. Ya sağdan bir yerlere atalım şu bombayı. Şimdi sesim benim. Bak bak bak. Buraya atıyor. Bak tam orada geçen bom diye patlayacak. Bekleyin siz. Ben bakmıyorum. Gebersin. Oh my god. Patladı o, patladı. Hayvan patladı. Aa! Piano way! Piano way! What is me boy? What is me boy?
Tavşanımı öldürdüler. Canavar. Kafa açık. Niye çıkıyor lan böyle? Bak bak bak. Mağaraya girecek şey. Koş çabuk. Oh my god. Sen kime gidiyorsun götür? Bak burada çok dolaşıyorlar. Tam şurada doğdukları için attım. Hadi eyvallah. Adam gülümseme attı. Nasıl konuşuluyor? Şuradan konuşuyor. Evet arkadaşlar, sonunda oyuna konuşmayı da eklemişler. Yani oyuna eskiden konuşma yoktu. Ya sonunda konuşabiliyor. Oh my god. Oh my god. Birinci benim ve canım gidiyor. Hediye kutusuna ya bunlar hediye kutusu. Of. Patlattın abi, ben şu tarafa atayım ya. O normal hep toplansın orada. Size ne lazım biliyor musun? Bir bomba. Aferin. Vallahi işe yaradı. Tamam arkadaşlar, bunun ömrü bitti. Şimdi gidelim şuna. Oh my god. Of, kafadan verince direkt çok süper oluyor. Bak tam şu noktaya atalım. Aynen. Buradan gelenler artık ölür.
Evet arkadaşlar, çok eğlendik. Bayağı eğlenceli ya. Oh, leveller artılıyor. Biraz daha bu maçtan oynayacağım. Bayağı levelim artıyor çünkü. Bayağı iyi oynuyorum şu an. Oyunun prosu oldum. Arkadaşlar durun. Annem ağlıyor. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Birinci olmamız lazım acil. Gebert. Oğlum gördükten sonra hemen. O zaman biz de buraya koyuyoruz. Buradaki patlamış.
Evet arkadaşlar, çok güzel bir oyun. Sizin de izlemenizi tavsiye ederim. O dünyalarca tavsiye ederim. Dünyanın en eğlenceli oyunu diyebiliriz. İkinci oldum ya. Olmaz, ben bunları öldüreceğim. Neyse yine de 15 şey aldık. Level attıracağım ben. Ya şu taramalıyla gezeyim arkadaşlar. Hiç bilmiyorsunuz bu taramayı galiba. Yok, biliyorsunuz ya önceki videolarımdan. Ya bu tavşanı çok seviyorum ya. Şu weed sesini çıkarttığında özel güç yapıyor hemen. Headshot. Arkadaşlar hala devam ediyoruz. Şu an birinci oldum. Üçüncüden birinciye dönüyorum. Bir de şu silahın şöyle bir özelliğini seviyordum. Uzaklaştırabiliyor. Oh my god. Yok artık. Atıyordum. Hop headshot.
Arkadaşlar, şurada power şeyi de yazabiliriz. Çünkü yani ben oradan videolarımı şeyimi koymak zorundayım. Ya şeyden de yapabiliyorum. O bizden Samsung'dan videolarımı çekebilirim. Tam kafaya koyayım. Hiç kimse fark etmez. Evet arkadaşlar, bitirdik ve level up olduk. 9 seviye, level 9, 7, tamam. Güzel. Bir şey alacağım. Tamam, aç şunu. Neyse, bir şey alalım biz sniper'dan. Madem 90 çıktı, o hatta 95. Hemen şunu alalım. Oh my god. Evet, artık bunu info aldığını yapabiliriz. Evet arkadaşlar, bugünlük bu kadardı. 20 dakikalık bir videoydu. Beğendiyseniz like atmayı, kanalıma ya videomda haberdar olmak için kanalıma abone olduktan sonra zil tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Sizi seviyorum. Siz bizi buraya kadar getirdiniz. Bir de size duydum olsun. 50 aboneye özel video sergileyeceğim arkadaşlar. Ve şey yapmayı unutmayın. Aşırı sizi seviyorum. Siz kalbimde bir yersiniz. Haydi bay bay arkadaşlar.